Arkadaşlar, değerli seyirciler, merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün ayın yirmi sekizi Eylül ayındayız, günlerden salı. Arkadaşlar dün bir video yaptım. İngiltere e, şu anda büyük bir krizde. Neden krizde? Avrupa Birliği'nden çıktılar. E, işçileri az, bilhassa tır şoförleri e, çok az devlette. En az beş bin, anında beş bin tır şoförüne ihtiyaçları var. Arkadaşlar bu video e, bu konu üzerinde lütfen e, sonuna kadar izleyin. E, belki sizin de işinize yarayacak e, bilgiler gelebilir. E, sonuna kadar inle, dinleyin, sonuna kadar bakın, e, güzel bakın. Belki siz de faydalanırsınız. Arkadaşlar şimdi ben size e, hem yolları çekeceğim hem de size e, bu en son bilgileri vereceğim. Kamerayı öne takıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada da e, İsviçre'yi biraz görmüş olursunuz. E, ben Schaffhausen şehrinde bugün çalıştım. Bu köyün ismi Feuerthalen. Schaffhausen'in hemen yanında sol tarafımda büyük alışveriş mağazası var. Bir ihtiyacım var. Ee, onu oradan satın aldım. Şimdi gelecek müşteriye gidiyorum. Gelecek müşteriye giderken de size bu videoyu hazırlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu? Fazla tantana etmeden konuya girelim hemen. Ne oldu biliyorsunuz. Ee, İngiltere şu anda büyük krizde. Nasıl bir krizde? E, devlette benzin ve mazot e, kısıtlaması var. Çok az, yüzde elli ile yüzde doksan benzin istasyonlarında ne benzin kaldı ne mazot kaldı. Onun için artık insanlar yani benzin istasyonlarının önünde arabanın içinde uyuyorlar. Herhangi bir tır benzin mazot gel getirdi mi anında arabanın deposunu doldurması için. Arkadaşlar dün akşam devamlı e, bunu televizyonlar da söyledi. Hatta fabrikalarda çalışanlar, e, bankalarda çalışanlar, adamlar işlerine gidemiyorlar. Neden? Arabalarının deposunda benzin veya mazot yok. Arkadaşlar biliyorsunuz e, İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı. Evet. Şimdi a, bu bunlar çıktıktan sonra tabii ki Almanya bunların çıkmasını hiç beğenmedi. Şimdi biliyorsunuz ki Avrupa Birliği'ne girmek bir mesele, Avrupa Birliği'ne girdin mi de Avrupa Birliği'nden çıkmak bir mesele. Neden? Avrupa Birliği'ne girdiğin zaman devlet olarak çeşit türlü kontratlar, anlaşmalar yapıyorsun, imzalıyorsun. Ee, bunlar yani bugünden yarına çıkamazsın bu kontratlardan. Ee, onun için çıkmak da zor. Bu yeni anlaşmalar, bunlar nasıl anlaşmalar? Import, export, vergi konusu, ne kadar vergi demire, ne kadar vergi elektronik için, şudur budur. Yani e, İngiltere'den mesela diyelim Avrupa Birliği'ne giden mallar veyahut da Avrupa Birliği'nden e, İngiltere'ye giden mallar arkadaşlar, bunlar yani çok derin e, e, ve e, ne, nasıl söyleyeyim size, çok yani e, baş ağrıtıcı konular. Yani bunların üstünde duruyorlar, sayfalarca kontratlar yapıyorlar. Yok şu şöyle olacaktı, böyle olacaktı, her neyse. İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı. Şimdi arkadaşlar Almanya ne yapacak? Almanya bilmiyorum, ee, acaba İngiltere'yi, bunu göreceğiz. İngiltere'yi baskı altına alacak mı? Yani şimdi Almanya'da da şu anda bakın İngiltere'ye tır şoförü lazım. E, Almanya'da işsiz tır şoförleri var. Şimdi tabii ki Almanya diyecek ki ilk önce bizden al tır şoförünü. Bu üç aylığına, dört aylığına, beş aylığına, aylığına, altı aylığına artık ne kadar ihtiyacın varsa bizden al, Avrupa Birliği'nden al. Bakalım İngiltere he diyecek mi? Neden? Çünkü bilhassa Almanya İngiltere'ye Avrupa Birliği'nden çıktıkları için bazı şeyleri çok zorlaştırdılar. Yani madem siz çıkıyorsunuz, ondan sonra efendime söyleyeyim Avrupa Birliği'ne ekspor yap, yap, yaptığınız zaman şöyle olacak, bu böyle olacak. E, sizin öğrencileriniz e, o kadar Almanya'da kalamaz, geri dönmesi lazım. Çeşit türlü uygulamalar, çeşit türlü kanunlar, yani bunlar birbirlerinin başını bayağı ağırttılar. Bu Brexit olduktan sonra İngiltere, yani seçimlerden sonra bu karar alındıktan sonra çıkacağız diye zaten iki buçuk sene sürdü. Ben öyle hatırlıyorum. Yanlışsam beni kontrol edin, yorumlarda yazın arkadaşlar. İki buçuk sene sürdü ee, Avrupa Birliği'nden çıkana kadar. Ve biliyorsunuz ki İngiltere e, öyle de böyle kendi parasını da değiştirmedi. Hiç euro kullanmadı. E, bildiğime göre sterlin var. E, İngiltere'de kendi paralarını kullandılar. Yani e, İngiltere aslında bana sorarsanız Avrupa Birliği'nde hiçbir işi yoktu. Ama girdiler zamanında, girdiklerinde pişman oldular, çıktılar. Arkadaşlar şimdi konumuz şu. Bakın iyi dinleyin. Bilhassa Türkiye'deki olan vatandaşlarıma buradan sesleniyorum.
İmkanınız var ise, tır şoförüyseniz, bakın beş bin tır şoförü acil aranıyor. on bin beş yüz işçi aranıyor. Yani beş bin beş yüz öbür işçilerden de bu inşaat işçisi olabilir. Bu e, gastronomide çalışan insanlar olabilir. Bunu artık konsolosluktan kendiniz öğrenmeniz lazım. Bana sorarsanız ben bilmiyorum. <coughs> Ama acil olduğu için e, sanırım ki konsolosluklar bu konuda yardımcı olur. Ya bir e-mail yapacaksınız veyahut da gidip kendiniz şahsen başvuracaksınız termin alıp veya veyahut da bir telefondan soracaksınız. İmkanlar nasıl? Artık İstanbul'dan olabilir, Ankara'dan olabilir. Biliyorsunuz İngiltere konsolosluk konsolosları çeşit türlü, her devletin çeşit türlü e, şehirlerinde var. Şimdi bu Bulgaristan'dan olabilir, Slovenya'dan olabilir, Romanya'dan olabilir. Tabii ki biraz evvel söylediğim gibi Türkiye'den olabilir. E, Oradaki vatandaşlarıma da sesleniyorum. Arkadaşlar bu şansı şansı kaçırmayın. Bana her gün yorumlar geliyor. Abi ben Avrupa'ya nasıl gelebilirim? Abi ben o tarafa nasıl gelebilirim? Bana devamlı yorumlar geliyor. Yalnız ben İsviçre için devamlı yazıyorum. Bunu biliyorsunuz. İsviçre'de tek imkan arkadaşlar, tek imkan birisinden evlenip onun müsaadesinden buraya gelip e, burada yaşamak, burada hayatını geçirmek. Başka türlü çok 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 zor. Tamam oluyor, oluyor. Binde bir oluyor. Gelenler oluyor. Öyle oluyor, böyle oluyor. Onun videolarını da yaptım, bakabilirsiniz. Ama buraya gelmenin en e, yani en kolay tarafı, kolay çok zor olsa da kolay tarafı birisinden evlenip evlenmeniz lazım. İngiltere şimdi bu şansı size veriyorsa arkadaşlar bakın. Siz diyelim ki tır şoförüsünüz, tır şoförü ehliyetiniz var. Bunu video, video, videomda da söyledim dün. E, deneyin. Beklemeyin Almanya ne yapacak, Fransa ne yapacak. Pasaportunuz da var ise, pasaportunuz da var ise vize başvurusu yapın. Gelmeye deneyin. Yani deneyin, bir sorun, bir soruşturun. Sonra yani başınızın etini yemeyin. Neden ben bu şansı kaçırdım diye. Denemekte e, fayda vardır. Ben öyle diyorum. Yani sonra sonunda hayır gelirse ya denemiş olursun kardeşim, rahat uyursun ya, kafanı yastığa vurdun mu dersin ki ya tamam ben denedim olmadı. Ama bakarsın olur, bakarsın gelir. Adam sana ilk önce bir üç aylık vize verir veya da dört aylık verir. Tamam der kardeşim, git üç ay dört ay çalış. E sen bu üç ayda dört ayda işini temiz yaptıktan sonra, bu şirket senden memnun kaldıktan sonra icabında bu şirket sana diyecek ki dur kardeşim ben sana yardım ediyorum. Sen burada kalmak istiyor musun? İstiyorum. Ben sana yardımcı oluyorum, burada kal. Olur mu? Olur. Olmaz mı? Belki de olmaz. Artık e, bunu biraz da e, şansa getireceğiz. Ama olur mu? Olur. Çünkü adamların ihtiyacı var. Sana üç ay sonra sana git dedikten sonra peki o benzini mazotu kim taşıyacak?
Çünkü eksiklik var. Neden var? Dünkü videomda söylediğim gibi Avrupa Birliği'nden çıktılar. Çok Avrupa Birliği'nden İngiltere'de çalışan insanlar vardı. Bunların gelirleri, gelirleri ile giderleri uymadı, bir araya gelmedi. Adamlar az para kazandı. Onun için dediler ki ya ben orada gidip ailemden uzakta çalışacağıma Almanya'da kalırım. İcabında işsizlik parası alırım. Rahatım daha iyi olur dedi icabında. Bakın e ne oldu? Gitmedi. Bu sefer ne oldu? İngiltere anında ya az değil kardeşim, beş bin tır şoförü aranıyor ya, beş bin, yani beşten elliden beş yüzden konuşmuyoruz. beş bin tır şoförü aranıyor. beş bin beş yüz değer işçilerden aranıyor. Neden? Bunlar işine gitmedi. Bunlar biraz evvel söylediğim gibi inşaat işçisi olabilir, gastronomi olabilir, fabrika işçisi olabilir. İcabında yani fazla diplomasız da bir e, yardımcı işçi olarak da çalışabilirsiniz kardeşim. Bunu işte biraz evvel söylediğim gibi bu imkanı bana sorarsanız kaçırmayın. Biraz evvel yorumlarda okudum. E, ben bunu tabii Facebook'ta da e, paylaştım bu videoyu. Bana bir artık kardeşim olması lazım herhalde. Yazıyor bu haber ne kadar doğru? Kardeşim bana inan, ben neden yalan söyleyeyim ki? Kimseye bir yalan borcum yok ki. Yani benim elimden gelin geldiği kadar e, vatanıma ve vatandaşlarıma buradan, Avrupa'dan, İsviçre'den bu konularda yardımcı olmak. İsviçre'den, yaşadığım ülkeden, Avrupa'dan bütün yani dünyayı İsviçre üzerine bilhassa aydınlatmak. Burada ne dönüyor, ne bitiyor, nasıl nasıl oluyor? Bunu ben çok videolar yaptım biliyorsunuz. İsviçre'deki maaşlar yaptım, inanmadınız. Yani çoğu, çoğu dediğim zaman yüzde beşi yok palavra, yok yalan. Neden yalan söyleyeyim ki arkadaşlar? İnternetten araştırın. Benim söylediklerim, hatta yani daha fazla para kazananlar da var. Ama ben daha azını söyledim. Gene yalancı oldum sonunda. Yani bu insanı biraz üzüyor. Bunlar benim verdiğim bilgiler doğru. Yoksa ben size bu videoyu neden yapayım ki? Neden size ne diyeyim ki böyle böyle de e, sen bir an sevineceksin, ondan sonra öyle bir şey yok. Ama böyle var. Gazetelerde yaz, bak gazeteler yazdı, internetler yazdı, radyolar söyledi. Dün akşam televizyon bas bas bağırdı, bu konuyu söyledi. İngiltere, bakın İngiltere'de tanıdığınız var ise yazın, WhatsApp'tan yazın, Instagram'dan, Facebook'tan yazın. Artık bu internetle aramızda uzaklık kalmadı. WhatsApp'tan telefon edin, sorun, soruşturun. Bunlar doğru. Bunlar doğru bilgiler. İşçiye ihtiyaçları var.
Acil şekilde işçiye, işçiye ihtiyaçları var. Ben şimdi diyorum ki mesela İstanbul'da yaşıyorsun, tır şoförüsün, işsizsin. Pasaportun var, ehliyetin var, internasyonal ara, e, tır da kullandın, seni havada kaparlar. Git konsolosa başvur, bekleme. Baş, yani peşine düşün bu işin. Arkadaşlar onun için e, şimdi Almanya ne yapacak, Fransa ne yapacak, onu bunu takmayalım. Avrupa Birliği ne yaparsa yapsın. Bunlar zaten e, şimdi bunu ben bilmiyorum, söyleyebilir miyim? Ben YouTube'çuyum. Ben gazeteci değilim. Birbirine zaten biraz gıcık oldu. Neden? E, İngilizler Avrupa Birliği'nden çıktığı için e, Avrupa Birliği bilhassa Almanya, Fransa bunu hiç beğenmedi. Neden beğenmedi? İngiltere'nin durumu iyi. İngiltere Avrupa Birliği'nde tonla para döküyordu. Onun için İngiltere dedi ki ya dedi bizim burada dedi biz hiçbir karımız yok. Sırf zararımız var. Biz bu gruptan çıkıyoruz. Biz istemiyoruz artık. Ondan sonra seçimler oldu. Halk da istemedi. Halkın çoğu da istemedi. Ne oldu? Karar verildi. Adamlar Avrupa Birliği'nden çıktı. Ama e, tabii ki Avrupa Birliği hiç beğenmedi bunların çıktığını. Çünkü kuvvetli bir devlet Avrupa Birliği'nden çıkınca Avrupa Birliği de bunu tabii anladı. Artık ben ben arkadaşlar ben sihirbaz da değilim. Avrupa Birliği'nin e, e, ne olacak, ne bitecek biliyorsunuz, bazı haberlerde geliyor. Avrupa Birliği bitti, Almanya bitti. E, eskisi gibi değil. Doğru. Nerede o günler? yirmi sene, otuz sene evvelki günler nerede kardeşim? Paranın paranın kuvveti aynı değil. Bana inanın. Benim Almanya'da tanıdığım çok insanlar var. D-Mark var iken D-Mark'ın kuvveti iki misli, şimdiki euro'dan iki misli kuvvetliydi. Ne zaman bu euro geldi, ne zaman bir euro geldi, paranın kuvveti düştü. Ben iyi hatırlıyorum, rahmetli eniştemden ben bu konuyu konuşmuştum. O zaman e, Avrupa Birliği'ne girmişler dedim. Enişte peki durum nasıl şimdi? Murat dedi durum nasıl olsun dedi. üç bin D-Mark alıyordum dedi. Ee, bir salata dedi elli kuruştu dedi. Şimdi dedi bin sekiz yüz euro alıyorum dedi. Bir salata dedi bir euro dedi. Yani kendiniz hesaplayın. Hem gelir düştü hem de gider iki misli oldu. O zaman öyleydi ve bu değişmedi arkadaşlar. Böyle kaldı. Şimdi ama konumuz o değil. Konumuz o değil. Konumuz bu İngiltere'deki şansı kaybetmemek. Bana sorarsanız peşine düşün. Arkadaşlar İngiltere'ye gelen adam orada müsaade alırsa ileride, ileride daha da başka imkanlar elinde olacağına inanıyorum. İnanıyorum ben. Bakın. Yani İngiltere'ye gelen adamın ileride daha da başka, daha da icabında başka bir devlete de gidip çalışma imkanı olabileceğine ben şahsen inanıyorum. Tabii ki bunu artık sen İngiltere'ye geldiğin zaman belki İngiltere'den de ayrılmak istemezsin. Dersin ki ya burada benim işim iyi, gelirim giderim iyi, rahatım iyi, kafam ağrımıyor. Emekli olduğum zaman emekliliğim de iyi. Neden ben buradan ayrılayım? Emekli olana kadar ben burada çalışırım. Ondan sonra keyfime bakarım. Arkadaşlar onun için bir daha söylüyorum. Bakın bunu dün videomda söylemedim. Sonradan aklıma geldi. Ee, akşam tabii bunu haberler devamlı gösterince e, Almanya bu konuyu konuştu. Avusturya bu konuyu konuştu. Fransa, Hollanda, Belçika, e, İspanya, Portugu, Portekiz, bunların hepsi Avrupa Birliği olduğu için hep bu konuyu konuştular. Peki şimdi bunlar bana sorarsanız bunlar baskı yapacaklar değil, bunlar baskı yaptı bile. Yani ben şimdi siyasetten fazla anlamam, siyasete de fazla giriş yapmam ama politikada çalışan adamlar bunlar birbirine şimdi bugün mektuplar gitti, internetten yazılar yazıldı. Böyle böyle bizden alacaksınız, şöyle olacak, böyle olacak, bunlar oldu. Muhakkak oldu yani. Onun için arkadaşlar hiç yani beklemeyin. Çeyrek geçsin, yarım saat sonra bana sorarsanız imkanınız varsa, imkanınız var ise hiç beklemeden arkadaşlar bu işin peşine düşün, şansınızı deneyin. Ben şahsen İsviçre'den Murat Bozdoğan hepinize bol bol şanslar diliyorum arkadaşlar. İnşallah her şey istediğiniz gibi olur, gönlünüzce olur, nasıl ise öyle olur. Yani ben şahsen bunu istiyorum. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah yollar da biraz hoşunuza gitmiştir. Burası biraz monoton şimdi ama tabii ki daha başka türlü gezi videoları da gelecek, araba videoları da gelecek, şato videoları da gelecek. Zürih'in içini de çekeceğiz, Sankt Gallen'i çekeceğiz, havadan çekeceğiz, karadan çekeceğiz, gölden çekeceğiz. Çeşitli türlü videolar gelecek arkadaşlar. Abone olmadıysanız, abone olursanız beni sevindirirsiniz, gurur duyarım. Videolarımda en son ne diyorum arkadaşlar? Sıhhat sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.